Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için fragman yayınlarından güzel bir hız problemi seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. Hemen şuraya paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir karşılaşma süresi bir de yakalama süresinden bahsedeceğim size. Yani birbirlerine doğru hareket eden iki tane araç düşünelim. Bu A noktasından V1 hızıyla giden bir araç, B noktasından V2 hızıyla giden araç herhangi bir C noktasında karşılaşsınlar. Aralarındaki mesafeye x dersem arkadaşlar TK yani karşılaşma sürelerini şöyle buluyorum. Aralarındaki mesafe yani x bölü hızlarının toplamı V1 artı V2 şeklinde. Yakalama süresi ise arkadaşlar hemen onu da şöyle yapalım. Diyelim ki A noktasından V1 hızıyla hareket eden bir araç B noktasından V2 hızıyla hareket eden aracı C noktasında yakalamış olsun arkadaşlar. V1, V2 diyelim. Yine bunların arasındaki mesafeye x diyecek olursak yakalama süresini de TY olarak söylersek arkadaşlar TY'yi aralarındaki mesafe bölü hızlarının farkı şeklinde yapacağım. Tabi burada V1'in V2'yi yakalayabilmesi için V1'in V2'den arkadaşlar büyük olması gerekir. Bunları bilirsek bu soruyu çok rahat bir şekilde yorumlayabiliyoruz. Hemen soruya geçiyorum. Aşağıda A ve B noktalarında bulunan araçların hareket yönleri belirtilmiştir. A noktasında bulunan kamyonun hızı saatte 60 km, taksinin hızı saatte 90 kilometredir. Arkadaşlar burada taksilerin demesi lazım. Ona göre çözmeniz lazım soruyu. Onu da söyleyeyim. Yani taksilerin, iki taksinin hızı da 90 kilometre. Yani sorunun çözümü o şekilde çıkıyor. Onu da düzeltmiş olalım. A'daki kamyonun hareketinden 2 saat sonra A ve B'deki taksiler birbirlerine doğru harekete başlıyorlar. A'daki taksi A'dan çıkan kamyonu yakaladıktan 2 saat sonra B'den çıkan taksi ile karşılaşıyor. Buna göre AB yolu kaç kilometre diye sormuş. Arkadaşlar bizi çözüme götüren kamyon olacak ilk başta. Şimdi kamyon başlangıçta 2 saat yol aldı. Kamyonun hızı kaçtı arkadaşlar? 60'tı. 60 ile 2'yi çarparsam 120 kilometrelik yol aldı. Diyelim ki şurada bir yerde olsun. Şu aradaki mesafe 120 kilometre. Kamyon buraya geldi. Hemen şöyle kamyonu belirttim. Arkadaşlar 2 saat sonra taksi yola çıkıyor. A ve B'den 2 taksi arkadaşlar yola çıkıyor. Ve kamyonu kaç saat sonra yakalar onu bulmam lazım. Şimdi kamyon buradaydı. Taksi burada arkadaşlar. Taksinin kamyonu yakalama süresine ihtiyacım var. O zaman şöyle yapıyorum. TY eşittir. Aralarındaki mesafe 120 ve hızlarının farkını alıyorum. 90 eksi 60. Buradan 120 bölü 30'dan arkadaşlar 4 elde etmiş oldum. Yani bu taksi arkadaşlar 4 saat yol almış oldu. Kamyonu yakalayana kadar 4 saat yol gitmiş oldu arkadaşlar. Nerede karşılaşmış olsunlar? Direkt şurada bir yerde karşılaşmış olacaklar. Şimdi bu taksi 4 saat yol alırken arkadaşlar bu taksi de 4 saat yol aldı. Bu taksi 4 saat yol aldığı zaman kaç kilometre yol gitmiş olur? 90 çarpı 4'ten 360 kilometre yol gitmiş oldu. Yani şu aradaki mesafe 360 kilometre oldu. Şimdi bu taksiyle kamyon şurada karşılaşmıştı. Yani taksi kamyonu yakalamıştı. Kaç kilometre gitti arkadaşlar? 4 saat gitmişti. Taksinin hızı 90 kilometre olduğunu düşünürsek 90 ile 4'ü çarpınca yine 360 kilometre olarak belirleriz bunu. Yani burası da arkadaşlar 360 kilometre oldu. Şimdi benim bulmam gereken yol şurası. Yani taksi burada, Taksi burada arkadaşlar. Bu tarafa doğru gidiyor. Diğer taksi de burada arkadaşlar. Bu tarafa doğru gidiyor. Ve bunlar 2 saatte karşılaşmışlar. Bu aradaki mesafenin ne olduğunu bilmiyorum. Buraya x diyecek olursam. Taksilerin hızlarını biliyorum arkadaşlar. Bunlar 90 kilometre. Karşılaşma süresini biliyorum. Yani TK'yı biliyorum. TK eşittir 2. Bunu nasıl buluyorduk arkadaşlar? Aralarındaki mesafe bölü hızlarının toplamı şeklinde buluyorum. Yani buradan da x ne gelir? 180'i karşıya çarpım olarak atarsam 360 kilometre geldi. Yani şu aradaki mesafede 360 kilometre olmuş oldu. Arkadaşlar AB arasındaki mesafeyi soruyordu. 360 artı 360 artı 360'tan toplam 1080 kilometredir diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.